Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz kız.
Hoş geldiniz.
Kız anam sabah belli hava buz gibiydi. Güneş müneş yoğdu. Ahucuğumla şeyi iptal ettik, hava bozuk. Yağmur yağacak gibi duruyor dedik. Ayvaz'a gitmeyek bugün dedik. Aha kendimizi sokağa bir attıydık, güneş bizi sevdi ellam. Hemen doğuverdi. <laughs> Kız o yüzden de ceket meket giydiydik hava soğuk diye. Baksana anam da trench coat'unu giydi. Gördünüz mü kız siz bu işi? <laughs> Vallahi şok içerisindeyim ha.
Olsun olsun.
Ama ben evde demiştim. Biz dedim dışarıya çıkarsak güneşte çıkar dedim. Öyle de oluverdi vallahi. Şaka gibi kız. Vallahi bir de kalın giyindim ha. Yoksa böyle ceketimi falan giyer miydim? Tövbe giymezdim. Evde üşüdüm. Dışarısı da öyle zannettim. Aha sonuç bu. <laughs> Arasam mı neysem ki ahucuğumu.
Ara.
Görüyorsunuz hala bizim buralarda atlılar var. <laughs> Değil mi kız?
Ay.
Gök mü gürlüyor, bana mı öyle geliyor?
Gürlesin. Boş ver.
Gürlesin. Boş ver.
Benim sırtım sağlam.
Bak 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 bak.
Alacağım da sen kendi başına ayır.
He. Ana kız hakikaten gök gürlüyor elle ama.
Yok ya bir şey olmaz.
Kız anam, aa, şuradan geliyormuş o sesler. Arabalar geçtikçe. Ben de zannediyorum gök gürlüyor. <laughs> Arkadaşlar az önce acemi bir şoföre <laughs> rastladık. Yemin ederim korkuttu bizi kız. Önünden arkasından geçemedik de. Geçivereyim hemen. Nereye geldik? Bir de buradaki şoka bakacağım arkadaşlar. O kekten inşallah vardır. Varsa tabii ki de alıvereceğim. Niksar'daki bütün şokları dolaştım. İnşallah burada bulabiliriz. Hadi bakalım. Bakın. Buralarda indirim varmış. Buraya hiç gelmediğimiz için her şokta da yok herhalde, değil mi kız?
Bilmiyorum ki.
Vallahi öyle herhalde.
Ay armut.
Hani nerede kız? Ha. Ne kadarmış? Sarı armut.
33.
Ne pahalıymış. Biz daha ucuz almıştık.
Hı, he.
Şansıma kus burada da yok kız. Su alıp çıkıvereceğim herhalde. Arkadaşlar sadece böyle indirimde var kız. 25 TL ve üzerinde yok yani.
Hmm.
Şansımıza küs. Aha geçeyim hemen. Huu. Hemen 101'e girelim de şu öteki abur cuburların indirimine bakak kız. Evet hadi bakalım. Nerede benim şeylerim şimdilik? İndirimdeki ürünler. Görebilen varsa söylesin. <laughs> Nerede kız şeyden kek magma? Aha. İki tane alayım. Bir tane araba al istiyorsan anne. İki tane alayım. Fazla abartmıyorum arkadaşlar. Sadece kendime yediğim için kendim alıyorum. Kız. Benim sevdiğim al beni de indirime girmiş ya kız. Benim sevdiğim al beni bak gördün mü?
Aha.
Bu da indirimde arkadaşlar. Bu da 19 TL'ye düşmüş. Bir tane de bundan alalım.
Şu ne?
Gofret.
15'e düş.
O da 15'e mi düşmüş? Şu. Bir tane de bundan alalım.
Bundan mı alıyor işte?
Hoş geldiniz. Bu da indirimde. Bir tane de bunu kız alamıyor.
11.75'e düşmüş.
Heh, teşekkür ettim şekerim. Hı.
Şey de indirimde.
Hangisi? Dereyim. Bakın et karam. Bir zamanlar çok yemiştim. Şu an indirimde.
Sıkıldı.
He, çok tatlı geliyor kız. Bayıyor adamı. Bakın aha bu da indirimde. Bakayım.
Merve.
Anam.
Ay.
Devireceğim her bir şeyi.
Atma lazım.
He. Kız bir tane deneyeyim bunu.
Bak şu Ülker çikolata da fındık.
Bir tane de ondan alıverelim. Hadi eline alıverdin. <laughs> Anam sever böyle fındıklı şeyleri. Evet, iki tane de ondan alayım. Teşekkür ettim. Şunlarda da indirim olaydı. Hep cini toplayıverirdim. 5 liraya çıkmış.
He.
Aa, değil mi?
Evet.
Yine abartmadım ama bak.
Hı hı.
Şş, neydi ki bir Migros'tan depelice aldı. <laughs> Almıştım değil mi?
Millet dönüp dönüp bakıyor.
Allah'tan. He, Allah'tan daha öyle abartmıyorum yani.
Yok yok abartma.
<laughs> Bakın bebe bisküvisinde bile indirim var kızlar. 13,5'a düşmüş. Bebeleri olanlar alabilirler. Bir ara ben de yiyordum değil mi?
87'ye çıkmış bu biliyor musun?
He mi?
Ha.
Bir ara biz de <laughs> sütün içine katıp katıp.
Ben nerede?
He, aynen öyle.
87'ye çıkmış.
15 TL bakiye bırakırken almıştım ben.
He.
Son anda aklıma Torku Banada'nın sarallesinin indirimde olduğu geldi arkadaşlar. Allah'tan kasayı kapatmadan alıverdim. 155 TL 75 kuruş tutuverdi. Bureliciğim de geliyor. Elimizdekileri almaya. Şimdi iki kola alırım. Çok yoruldum. Güneş yine tepemize çıkıverdi. Niye böyle oluyor ki? Ben dışarı çıkıyorum, güneş çıkıyor ha. Buraya verdik, gönderdik, ellerimiz boş kaldı. Şimdi arkasındaki sepeti bırakıp taksit taksit bizi götürecek. <laughs> Anam anam arabam yok ki kız. Aha böyle eziyet çekiyor işte.
Ey ya.
<laughs> Değil mi kız?
Vallahi. Nerede?
Bu görmüyor mu? Burasını kapatmışlar. Çalışma var burada.
İnsanlar kör bilmiyor.
He, kör olduklarını biliyorum canım. <laughs> İlakine. Şimdiki Brili'yi bekleyeceğiz bakalım. Anam kız, anam kızlar kızlar. Bu Brili ne etti, ne etti? <laughs> Kafamdan taç hoppadanak uçuverdi. <laughs> Bir hızlandı arkadaşlar. Sandım gözlüğüm de uçuverecek. Buraya tepeme bir ellerim ki vıı dedim, Brili dedim, benim taç dedim uçmuş dedim. Aha dedi hemen geri döneyim bakak dedi. Ya dedim arabalar dedim görmeyip de dedim ezdiyse dedi.
Olacağı o.
Hıppala dedi, geri döndü. Allah işte Allah herkesi iyilerle karşılaştırsın arkadaşlar. Bir tane.
Biz zaten hep elden iyilerle karşılaşıyor.
He. Vallahi aynen öyle.
Merve.
Şöyle herhalde Buğra tanıyormuş.
Bir abi almış eline, bizi dönecek diye beklemiş biraz orada. Baktım diye geri döndüyüz diye. Hatta ve hatta böyle böyle de sirkelemiş üstündeki tozu. Sadece şuraları kötü. Onu da sileceğim zaten tamamen. Vallahi Allah her zaman iyilerle karşılaştırıyor bizi. Hep de iyilerle karşılaştırsın ya Rabbim. Allah'tan bir şey olmadan gelirdi. En sevdiğim tacım kız. Çok seviyorum ben bu tacımı. <laughs> Daha motora binerken de taç takar mıyım?
Sen düşünemiyor musun Merve?
Taç taktım. Hayır, taç taktığımı bile unuttum ki ben. Sen ne diyorsun kız?
Allah Allah.
Hiç aklıma bile gelmedi arkadaşlar.
Motor zaten rüzgarlı bir şey.
He. Yok, bir de hızlı gitti, ondan uçtu.
Hiç değil, al çantana koy.
Yoksam uçmazdı. Anam neyse ki elime geri ulaştı kız. Evet.
Allah razı olsun adam kimse.
Aynen aynen. İşte he, aynen öyle kız.
Başka birisi olsa bana ne der, geçer gider. İşte eldeki iyilerle karşılaşıyor biz.
Buğra şey he Şelalenin dedi oğlu oluyor dediydi. Doğruysa Buğra tanıyor demek ki. Allah razı olsun kız. Tacıma bir iş olmadan elime ulaştı. <laughs> Vallahi çok sevindim, çok mutlu oldum. Ve 101'den neler aldım? BİM'den sadece 2 tane kola aldım arkadaşlar. Ondan sonra şunu tam çıkarken hatırladım. Hemen gittim Torku bana da. Bu da güzel oluyor ama BİM'deki o Nutmaster'ın şeyi bir numara. Baktım bütün BİM'lere bulamadığım için en sonunda bundan aldım. Evde sarallem bitmiş kız. Ondan sonra tat kek indirimdeydi. Tat kek alıverdim. Ondan sonra gofletler indirimdeydi. 2 tane böyle goflet alıverdim arkadaşlar. Anacığıma fındıklı çikolata alıverdim. Anam fındıklı çikolataları çok seviyor. Anam düşüreceğim. Sonra şöyle bir kek buldum. 101'de. Hiç denememiştim. Bunu bir deneyelim olmazsa beraber.
Çikolata soslu tart mı diyor, ne diyor?
He he. Bunu deneyelim. Hatta birazdan deneyek beraber arkadaşlar.
Ha,
Magma. Hiç abartmış mıyım? Abartmamışım. Sadece 2 tane aldım. Bunları da sadece ben yediğim için 2 tane aldım da. Ondan sonra al beni, al beni. Ah benim canım benim. Bu en sevdiğim şey, bu da indirimdeydi. Bir tane de bundan alıverdim. Metrolar indirimdeydi. 2 tane metro aldım. Bir de metronun değişik bir şeyi bu. Bir tane de bundan aldım arkadaşlar. Bu da indirimdeydi. Olmazsa bunu da deneyiveririz. Evet, yarısını sen yersin, yarısını ben. Bu kekin de yarısını ben yerim, yarısını sen. Hatta şimdi deneyelim bile. Başka da bir şey almadım. Fazla da abartmadım ama aha burası ne kadar tuttu?
evet.
200 TL tuttu. Hatta 200 TL'den de fazla. Valla. Ne aldım ki kız?
Merve ucuz ucuz ne var ki Allah aşkına?
Hiçbir şey almadım. <laughs> He, valla abur cuburlar bile aldım başım gidiyor.
Bir şey diyeyim mi? İnsanların alım gücü çok düştü.
Hı hı.
Habire de düşmeye devam ediyor.
He, aynen öyle. Kız marketlerde hiç kimsecikler yok.
Bizim bile düştüyse diğer tek maaşları hiç şey yapamıyorum.
He. Hı hı. Şey ne onun adı? Marketler bomboş.
Hiç düşünemiyorum. Bomboş bomboş.
Tek tük.
Aha.
Tek tük arkadaşlar. Allah herkesin ya.
Onu da alışveriş çekiyorum.
Beni çekiyor mu kafam? Ha.
<laughs> Sen birazcık kafayı aşağı indiriyorsun ya.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Yo, gel bak.
<laughs> Nasıl kendimi göremiyorum ki, nasıl bakayım?
İnsanlar alışveriş yapmaya girmiyorlar.
He, bakıyorlar çıkıyorlar.
Bakıyorlar, çıkıyorlar.
O bile azaldı ki, o bile azaldı ki.
Evet, bomboş bomboş marketler.
Allah herkesin yardımcısı olsun. İki sıra bizim de diyelim.
Vallahi
Ve aha şunları bir deneyiverek hadi beraber.
deneyelim.
<laughs> Kız bu tarafa gelecek, görünmüyor. Anam kız şunları bir deneyiverek hadi bakalım. Şu Metro Big. Big 3 bilmem ne 3 kat lezzet diye. Hoşuma giderse yine alıveririm ha.
Ay,
Ana.
erimiş mi?
Erimiş herhalde. Al bakalım.
Abo.
Bakayım. Anam kız.
Ana. Fındıklı mı kız içi?
Kız çok güzel bu.
Aa,
Kız indirimdeydi gene Allah ha.
kuş.
<laughs>
<laughs>
Çok beğendim arkadaşlar. Bu. Değil mi?
Hı hı.
Bir de şunu deneyeyim. Aa, bu ne kız böyle?
Ne? Abo. Bu ne?
Kız bu ne?
Aa, güzelmiş ama.
Allah aşkına. Allah aşkına bakar mısınız? Şuraya koyması gereken çikolatayı gitmiş aha buraya koymuş. Görüyorsun değil mi? Offside. <laughs> İlk şeyden şey yapamadım. Şöyle bir ısırık alayım.
Kek. Bir de sıcaktan erimiş Merve.
Şey, ambalaj hatası. Bu, evet, bu şeyi şurada olması gerekiyordu.
Değil mi?
Arka tarafına, ama çok güzel. Değil mi?
Hmm.
Şey olmuş, yapış yapış olmuş. Bunları ben dolaba koyayım.
Hmm.
Dişime de yapıştı. Ama ikisi de hoşuma gitti arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Damalı pasta yapacağız sonunda. Evet kızlar. Şu pasta kremasını koyuverdim. Ondan sonracığıma şu Doktor Oetker'in bir tane krem şantisini koyuverdim. İkisini bir şimdik 2,5 bardak sütüne çırpı vereceğim. Biz bugün hazıra kaçtık. Hadi bakalım. Bir.
İki. Kız amma çarşıda burnuma bir kek koktu ama. Heh. Bir kek koktu. Aman deme gitsin. Şimdi bunları güzel bir çırpayım bakalım. Yaşanan anıların kül gibi, söndürme bu ateşi kül gibi. Haydi inat etme anam, bana olmaz deme, seviyorum de sarıl bana.
Ne?
Haydi inat etme bana olmaz deme, sarıl bana.
Ne yaptın Merve? Ta yerlere sıçrattın ya. Vallahi sileceğim bu kez daha tamam.
Ben ne yapayım?
Anladın mı? Tüh.
Söndürme bu ateşi gibi.
Her tarafı bir oynuyor.
Haydi inat etme bana olmaz deme, seviyorum de sarıl bana. Ne yapayım kız, ne yapayım kız?
Sileceksin oraları, ben karışmam daha yeter.
Ya silerim ne ki kız, Allah aşkına kız.
He.
Sen nereye sıçratmışsın?
He, ta yerlere sıçratmışım.
Bak bak gel gel. Güzel oldu bence. İçine krem şanti de koydum ya arkadaşlar.
He.
Krem şantisini yapacağım zaman da dolaba koyup ondan sonra da işlemlere başlarız.
Evet.
Hadi bakalım. Aa.
Aa, sevmiyorum.
Aa.
Hemen elindeyken atacaksın çöpe.
Kız hepsini bitireyim ki ondan taksit taksit mi iş yapayım? Hiç sevmem öyle.
Hepsini bitirince bana bırakacaksın sen. Ben bilmem mi?
<laughs> Hayır.
Hmm.
Anam ne güzel koktu kız. Şimdi de krem şantileri bir güzel çırpıvereceğim. Buzluğa atacağım arkadaşlar. Ha. Bu da Bim'in krem şantisi.
Doktor Oetker mi?
Değil değil, Bim'in diyorum ya.
Aa.
Doktor Oetker güzel.
Daha oradan alma ya. Doktor Oetker alak.
İyi kız, sütüm de tam yetti ha, gördünüz mü?
Bir tane de küçük süt var mıydı ne dolapta?
Aha bunu da atayım hatta, bir şeycik olmaz. Sütlerim bitti. Şimdi yeni indirimleri takip edeceğim. Bakalım. Ne zaman almıştım? Aa, nerede bunun şeyleri?
Aha.
Yıkasana kız.
Sen niye yıkamıyorsun kız?
Biraz yavaş çekeyim.
Bence de. Yoksa ortalığı batırıyorsun.
Söndürme bu ateşi kül. Ana, buraya sıçradı.
Hii, ne ettin Merve?
Yeni gördüm. Söndürme bu ateşi kül gibi. Haydi inat etme bana olmaz deme. Seviyorum de sarıl bana.
Elim üstünde olmasa şu dolapları hep batıracak.
<laughs>
<laughs>
Bak. Güzel oldu.
Hı. Evet.
Şey kremam da olaydı, içine krema da koydum ha.
E niye almadın?
Ne bileyim ha, şimdi aklıma geliverdi.
Allah. Bir de kaç tane markete girdik.
He.
Kız var ya.
Dur. Şunu bir açayım. Neyle ölçeceğim <laughs> hesap edeyim.
Dur. Evet.
Bir ölçeyim, biçeyim. Ondan sonra diye çekti arkadaşlar. <laughs> Yerim kız ben bu anamı. <laughs> Hadi bak.
Yeme bak, her zaman lazımım ben sana.
Bak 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 bak. Ya yemeyeyim de ne yapayım ben bu kadarını söyleyeyim bana kız.
Anladın mı?
Heh. Hadi bakalım. Zino.
Aha, bu kesiydi he mi?
He, kesik. Dikkatli şey yaptı bari bölme.
He ya.
<laughs> Haydi. Ya bismillah. Çok mu bitişik ne?
Yapışmış.
Yapışmış mı?
Hı. Baksana.
Ha gayret.
İnşallah parçalamadan hallederim.
Çok şükür. Aa, becerikli kadınsın.
He ya.
Az buçuk şey yapmış herhalde.
Şurası biraz şey. Bakayım bakalım. Şimdi onu ben neyle?
Şey dolabı kapat bari, çirkin duruyor.
Evet.
Aha da siyah kaseyle yapacak. Arkadaşlar bir türlü şey bulamadık. <laughs> Hep büyük geldi tencere kapakları. Söndürme. Şimdi bunları ayrı ayrı böyle kesivereceğiz. Bir tane de ortasından küçük bardağla keseriz herhalde, değil mi? Üç parçaya ayıracağız bir parçayı.
Bakacağız ya.
Anam. Ah, böyle böyle her bir keki kesivereceğiz. Ah, güzel oldu kız.
Bir tepsi daha mı şey daha göründü bak.
Aha. Evet arkadaşlar, diğer parçayı da bu kaseyi kullanarak kesivereceğiz. Bakın buraya ve buraya koyuverdik. Bakalım nasıl olacak. Herhalde aldığımız zaman yapmadık ya, biraz bayatlamış kek arkadaşlar. Kırılıyor.
Çok dikkat istemesi lazım.
Ha. Hah. Ha, güzel oldu böyle böyle.
Sonra bir kakaolu, bir beyaz, bir kakaolu yapıp üçlü renk yapacağız. Değil mi kız?
Evet.
Anam. Bir bebek ağlıyor.
Bebek ağlıyor.
Zeynep Mikra mı ağlıyor yoksa?
Evet.
Alo, yerim ben onları kız. Ne kadar tatlı bu bebekler kız. Benim bebeklerim de çok tatlı. Hem yavru kuşu. Bana baka baka bıcır bıcır ediyor kız. <laughs> Baka baka bir şey mi diyorsun aşkım? Hem yavru? Minik kuş. Yavru kuş. Hii, mavişime bakın ne kadar da tatlı benim kuşlarım. Benim kuşlarım çok tatlı kızlar. Ablaları. Yerim ben bunun ikisini. Hadi bakalım.
Şimdi gel bakalım buraya.
Şimdi.
Aha, kırıldı bak. Merve hep kırıldı.
Bence bu büyük.
Ha,
Olmadı. Bence ara kata koyaydık keşke.
değil mi?
Baksana kırıldı çatladı.
Hep kırıldı. Bayatladı anam. Alıyor bir süre sonra yapıyor.
Bence bu bayatıdı zaten. Bu nasıl güzel?
He, o hiç şey etmeden güzel güzel oldu.
Ona yapmayak bence. Büyük çünkü.
Şu şeyini çıkarak o zaman. He.
He. Heh. Onun üstünde yapar.
O zaman pasta şeyine yapak.
<laughs> İyi. Sen bilirsin tam bir.
Hadi yürü.
Dolaba nasıl koyak? Zaten dıklım dıklım. Buna yapıverek. Şuna baksana paramparça. Bu bence bayatıdı.
Ben ne bileyim.
Hı, ortasına şu beyazdan bir tane.
Baba. He.
Onu koyacağım. Sonra bir tane de yine şunun kakaolusundan.
Dur şunu bunu koyak Merve buraya. Onu ara kata he.
Ben sana dedim arakata koy dedim.
Aha.
Sen yine dibine koyuverdin.
Ha.
<laughs>
Tüh ya aman. Keserken ne güzel kestim.
Şimdi onu da parçalamayasın.
Yok.
<laughs> Ortasına da yuvarlak siyahtan koyuver. Ha, orada gördüm ben. Bir daha.
Heh, şimdi kremasından koyuyor. Yok, ıslat önce.
Önce ıslatacağım.
He, ıslatı da Nescafe. Sütümüz bitti tabii. <laughs> Almadık da hiç aklımıza da gelmedi. O da tek çözülmemiş.
Sıcak suyla yaptım yeter.
<laughs>
Ne yapayım daha? Çözülmüş ya Merve.
Heh. Hadi bakalım. Az az koy ki epeyce yetecek. Arasına çikolata da koyak.
İnşallah yüzüm kara çıkmaz.
Çok. Oo.
Çok
Aha ya. Hadi bakalım.
şu.
<laughs> Biz biraz koruk gözümüzün önünü göremiyoruz.
Ben gerçekten körüm anam.
<laughs> Ben de
Gözlerim görmüyor benim.
gözümün önünü göremiyorum ki. İki de öyle çikolata serpiştirek. Kız keşke muzdan muzlu yapardık. <laughs>
Ben de hep sonradan geliyor aklıma.
Hep sonradan sonradan. <laughs> Tamam yeter. Öyle çok da çok olmasın.
Hı.
Hı. Şimdi üstüne bir şey daha.
Şimdi şunu.
4 katı böyle devam ettireceğiz arkadaşlar. Bir kakao, bir beyaz, bir kakao diyerekten 4 kat olacak herhalde. Ondan sonra da krem şantisini yapıp dolaba attırıverecek. Artık bir gün sonra anca yiyiveririz herhalde. Biz dalgınlığımıza yanlış yaptık. Buraya beyaz, buraya kakao, buraya beyaz koyacaktık.
Evet.
Yanlış yapıverdik. Şimdi beyaz koyacağız buraya. Buraya kakao, buraya beyaz yapacağız. Yanlış yapıverdik. <laughs> DAMALI pasta yapak derken <laughs> normal damasız pasta oldu.
Aynen öyle. Damasız pasta oldu.
<laughs> İlakine.
Bir anlık dalgınlığa işte.
He. Ya bir şeye özenmeyeceksin ya.
Merve. Aynen öyle.
Vallahi özendiğimiz zaman bir şey ya beceremiyoruz biz. <laughs> Paldır küldür yapıvereceksin anne. Ne olacak gül gibi. Ortalığı batırdık bir de bir.
Söndürme bu ateşi kül gibi. Haydi inat etme bana olmaz deme. Seviyorum de sarıl bana. Haydi inat etme bana olmaz deme. Seviyorum de sarıl bana. Evet arkadaşlar, üstüne yaptığımız krem şantiyi şey yapmayacağız, yoksa iyice batırırız gibime geliyor bana. <laughs> Zaten yapamadık, beceremedik. Damalı pasta olmadı. Normal pasta oluverdi.
İşte o bir renk değişikliğinden kaynaklandı.
He, aynen öyle.
Dalgınlığıma geldi.
Hı hı. Şimdi bunu bir gece dolapta bekleteceğiz. Ondan sonra da afiyetle yiyeceğiz. Sizler de üzerine neyle süslemek isterseniz süsleyebilirsiniz. Biz bir şey bulamadık süslemek için.
Niye Merve, senin şeylerin vardı ya?
<laughs> He.
Tüpte. O bunlardan güzel süs yapabiliriz.
Bilmiyorum, soğuduktan sonra yaparsak yaparız ya.
He, bakarız. Hı hı.
Yarın bakarız artık.
Evet.
<laughs> Bu anacığım beni çok güldürüyor kızlar. <laughs>
Sen her şeye gülüyorsun ki.
Ay ağlayayım mı kız? Tabii güleceğim. <laughs> Ay bazen bir psikolojim bozulur gibi oluyor, bir tuhaf hallere geliyorum ama olsun. <laughs> Neyse kız. Krem şanti öylece ne kalıverdi. Düşündük düşündük, yarın şey yapacaktım. Allah'tan anamın aklına o geldi. Hemen buzluktan aşağı indirdim arkadaşlar. Yarın da haşhaşlı revani yapıverecek kız. Güzel oluyordu değil mi üstüne de?
Bu ara tatlılardan gidiyor, bakalım ne olacak. <laughs>
He kız, he aman ne yapayım he. Ama az yok, öyle çok yemiyor ki kız. Haksız mıyım? <laughs>
Sonuçta yapılıyor mu? Yapılıyor.
Olsun.
Sonuçta bunu biz yiyor mu? Yiyor.
Ama az yiyor.
Başkası yemiyor.
Ama kaç güne bitiriyoruz arkadaşlar. Önceden bir günde bitiyordu. Şimdi kaç güne bitiyor.
Buğra da yemiyor.
He kız, buril de yemeği dele diye bizi ya.
Evde olmayınca istiyor. Evde olunca yemiyor çocuk.
He evde bak, evde olmayınca isteği.
Ters.
He pasta yok mu? Tatlı yok mu? İşte çikolata yok mu? Ama evde dolu dolu oldum mu gidip de bir tanesini alıp yemiyor kız. Çok ters bir çocuk.
Aynı sen.
Aynı ben. <laughs> Neyse kız, fazla da sözü uzatmayayım. Hemen akşama bu videomu yine yetiştirivereyim. Çok zorlanıyorum ama olsun kız, her şeye değer. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Şeyi söylemedin.
Dur kız, sözümü kesme ben şimdi.
Akşam saat 9'da.
<laughs> Şimdi söylüyorum. <laughs> Anam tez canlı, benim anam da tez canlı kız.
Söyle de ondan sonra kapanışını yap.
Tamam işte onu şey yaparken yapacağım.
Vallahi.
Dur hele bir bekle.
<laughs> Yani.
Evet, bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Akşam saat 9'da görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de ne? Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.